Selam, Ayla ben. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün ben e, tokamı süslemeye karar verdim. Onun için de e, şöyle uzun bir file ördüm. Ee, ondan bir birleştirip tokamı süsleyeceğim. Ee, bu arada hemen dedim ki videomu çekeyim, sizlerle paylaşayım. Ee, belki örmek isteyen olur. Ee, o yüzden hemen e, bitmeye yakın sizlerle paylaşmak istedim. Ee, şimdi şöyle benim bir simli ipim vardı. Pırıl pırıl. Ee, bir de ona uygun tabii ki bir tığım var. İki buçuk tığım. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir file ördüm. Ee, az çok nasıl olduğunu da anlatacağım. Ee, boyu da şöyle bitince kırk üç santime tekabül ediyor. Burası da on santim oluyor eni. Bunu bu şekilde böyle örüyoruz. Ee, sonra birleştireceğim. Şimdi birleştirimini de göstereceğim. Şimdi bunu nasıl yaptım? Çok basit arkadaşlar. Ee, otuz beş tane zincir çektim. Tabii ki ipin kalınlığına göre değişiyor. Değişir. Ee, üstüne de e, ikili trabzanlardan e, şu şekilde e, birleştirerek araları iki zincir yaparak şu dönemeçler altı zincir arkadaşlar. Hem burada hem burada altı zincir dönerken e, o şekilde bir file ördüm. Şöyle de hemen iki birkaç tane burada şey kaldı. E, onları hemen beraber örelim. Bitmesine hem görmüş olursunuz. Şimdi şöyle yaptım mesela, iki zincir çekiyorum. İki kere doladım. Hemen çubukların üstüne batarak bir, iki, üç, iki zincir çektim. İki kere doladım. Yine diğer çubuğa batarak fileyi arkadaşlar bu şekilde ördüm. Çok basit. İşlem hep aynı. Fazla gösterilecek bir şey yok bunda. Şöyle. Evet. Bir döndüğümüzde altı zincir çekiyoruz, o kadar. iki zincir çekiyorum. iki kere doladım. Hemen çubuğa batarak bir, iki, üç kere de çıktım. Yine işlemler hep aynı. Şöyle batarak bir, iki, Simler takıldı. Bazen oluyor böyle aksilikler. Evet arkadaşlar, şimdi simleri kaçırmayalım. Evet. Bu şekilde. Şimdi son mesela bir, iki. iki kere doluyorum, sayıyorum. bir, iki, üçüncü zinciri ee, şu şekilde bir, iki, üç. Dönerken de şimdi altı zincir çekip dönüyorum arkadaşlar. Artık ben burayı bitirdim. Tabii bunu daha uzun da yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. Şöyle. Şuraya bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu ters oluyor. Çünkü ip burada ters olduğu için tersten koymuş olur, eklemiş oluruz. O yüzden şöyle yapacağız. Evet. Şurayı birleştireceğiz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hemen şimdi şuraya bir geçelim. Evet. Şimdi birebir hiç dolamadan şöyle bir, iki, iki kere sık iğne araları. Bir, iki. Araları bu şekilde sıkmadan, ipi çekmeden burayı kapatıyorum. Bir, iki. Evet. Arada bir buraya denkleyip o şekilde devam edelim. Bir, iki. Şöyle sıkmadan birbirine ekliyoruz. iki. Bir, iki. Şöyle birleştirip bir, iki. Şuraya da yapalım. Bir, Bunu da bu şekilde birbirine monte edelim. Evet. Evet arkadaşlar, burayı bitirdikten sonra bir zincirle sıkıştırıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bu birleştirdiğim yere şöyle ortalıyorum. Evet. Bunu ortaladık. Ee, aslında bunda kemik rengi e, tokam olsaydı çok daha şık dururdu. Ama şu an elimde siyah var. O yüzden onunla göstereceğim. Bunu bu şekilde geçiriyorum. Şu birleştirdiğim yerlerden birbirine şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Ve burada ilmeğimiz vardı zaten hazır. Evet. Onu bu şekilde alıyorum. Bunu da içine ekleyelim. Tamam. Tamam. Üst üste getiriyoruz arkadaşlar. Ve buradan şöyle bir sabitliyorum önce. Sonra ne yapıyorum? Bir kere doluyorum. Yalancı sık iğne diyoruz buna. Şöyle olmadı. İlk sıra biraz sıkıntılı olabilir. Evet. Evet. Şimdi bu kutucukları aynı şekilde birbirlerine denk getirerek bir kere doladım. Bir kere de çıkarıyorum. Bir kere doladım. Bir kere de çıkarıyorum. Doluyorum. Çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tokanı birbirine monte edeceğiz. Artık onun sıklığına bakarak bir sayı yok. Tamamen gelişi güzel yapıyorum. İhtiyacı varsa aynı yere batıyorum. Yoksa devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar monte ediyoruz tokamızın. Açıkçası bitişini ben de merak ediyorum. Sizlerle beraber sonucu ben de göreceğim. İnşallah güzel olur <laughs> diyorum. E, file bu sene çok moda. Özellikle çantalarda çok kullanıldı. O yüzden e, fileden örmek istedim açıkçası. Farklı bir şey olsun diye. Herhalde güzel olacak.
Anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Yani biz burayı bu şekilde şöyle bakın böyle birleştireceğiz. Bitince tabii ki daha güzel olacak. Şöyle oluyor oluyor. Gayet güzel görünüyor. Ben beğendim. Evet, biraz daha artık şey çalışalım. Ee, hızlı çalışalım diyelim. Sonucunu beraber görelim. Arkadaşlar yine anlamadığınız bir şey olursa lütfen bana yazın. Ee, yardımcı olurum. Ee, dediğim gibi daha uzun da örebilirsiniz bunu aslında. Ee, daha, daha balonlu olur o zaman. Benim içindeki lastiğim de küçüktü zaten. Ebatı. Çok uzun örmeme gerek kalmadı. Bazen e, lastikler çok uzun oluyor. Büyük oluyor. O zaman tabii ki büyük örmek gerekir. Benim lastiğim küçüktü. Bakın arkadaşlar şöyle gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi içindeki kemik rengi olsaymış çok daha güzel olurdu. Ten rengi. Ee, bir dahakine öyle deneyelim. Biraz daha kalın ip de olabilirdi. Benim ipim biraz ince. O da biraz el oyalıyor. Aslında ben çabuk biten e, motifleri, modelleri daha çok seviyorum. E, biraz tez canlıyım. Öyle uzun işler sevmiyorum. Hemen yapıp kullanmak istiyorum açıkçası. O yüzden daha çabuk biten modeller benim ilgi alanım diyeyim. Ama güzel olsun da isterim. Çabam o. Ee, arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yazmayı bizler için çok önemli. Videolarımızın devamı gelebilmesi için e, bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum bu arada.
Bunun kışlık versiyonu da yapabiliriz arkadaşlar. Yünlü, kalın, tüylü. O da güzel olur. Güzel duracağını düşünüyorum. Evet. Şöyle. Modelim ortaya çıktı. Bakın. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama kamera güzel gösteriyor mu? Gösteriyor. Evet. Şöyle. Toka olmuş olacak. <clears throat> Evet. Devam ediyoruz. Doluyoruz. Ve sırayla ihtiyacı olduğu kadarıyla iki veya üç oluyor zaten. Genelde araları. Onları dolduruyoruz. Şöyle. Bazen üç, bazen iki oluyor. Genelde bunu üç yapıyorum ama e, açılmasın ve oraları kenar gibi görünsün. Şöyle kenar gibi olmalı. Bakın. Evet. üç oldu burası da. Hemen yan tarafa geçiyorum. Bazen karışıyor. Ee, sırayı atlamamak gerekiyor. Denk gelsin diye. Şöyle arada bir düzeltebiliriz arkadaşlar. Elimizle de. Evet. Şöyle. iki ve üç. Şöyle ayarlayalım ki eşit olsun. Bitişi de bir potluk oluşmasın.
iki, üç, bir, iki ve üç yaparak bitirdik arkadaşlar. Az kaldı. Şuraya bir tane daha yapalım. Bu biraz geniş gibi görünüyor. Hemen burayı da ayarlayalım. bir, iki, üç. Evet. bir, buraya da bir, iki, üç. Şöyle yapalım. Bir tane daha ekleyeyim ben buraya. Geniş olsun. Evet. Neredeyiz? Şuradayız. iki ve üç arkadaşlar. Hemen burayı da bir sabitleyelim. Şöyle ve keselim. Evet, iplerimizi tabii ki saklayacağız. Ama onunla vakit geçirmek istemiyorum. Tokamı merak ediyorum açıkçası. <laughs> Şöyle şimdilik koyalım. Evet. Ha, çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şöyle. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, ören arkadaşlarım benimle paylaşsın lütfen. Ee, iyi günlerde kullansın tabii ki. Ee, ben severek kullanacağım. Evet. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ee, yeni bir projede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.